Hoş geldiniz. Ben Bürke Nazlı Çınar. Bir önceki videoda değersizlik algısının sosyolojik zemininden bahsetmiştik. Bu videoda da aşk ve ilişkilerde yaşadığımız değersizlik algısı nasıl oluyor, neden yaşanıyor, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ilişkilerde değersizlik dediğimiz zaman aslında çok kalıplaşmış, çok fazla duyduğumuz birbirine benzeyen bir takım ifadeler ve dolayısıyla düşünce yapıları var aslında. Bunlar neler? Bir tanesi bireyin gerçekten kendisinin değersiz olduğunu olan inancıyla birlikte başlıyor. Ve kendisi değersiz olduğu için partnerinin de ona değer vermediğini, değer göstermediğini düşünüyor ve buna inanıyor. Bir diğer tarafta da aslında birey içten içe değerli olduğunu biliyor, farkında, fakat ilişkideki karşı taraftan gördüğü davranışlar karşı tarafın ona değer vermediğini hissettiriyor bireye. Yani ya ben evet değerliyim, güzel şeyleri hak ediyorum, bunu biliyorum ama hayatımdaki insan bunu bana hissettirmiyor. Beni yeterince değerli bulmuyor. Eğer bana değer verseydi bunu davranışlarıyla, sözleriyle, hareketleriyle gösterirdi. İkinci düşünce yapısı da bu. Genellikle bunların üzerinde gidip geliyoruz. Ama özüne baktığınızda bir beklenti var. Doyurulmayı bekleyen bir ihtiyaç var. Ne bu ihtiyaç? O değer görme duygusunun doyurulması. Fakat bu değer görme, onay görme ihtiyacı bir türlü karşılanmıyor. En azından bu noktada değer görmekle ilgili olan bir takım beklentiler var. Yani birey diyor ki şunları şunları görürsem karşı taraftan o zaman değer gördüğümü anlarım ve bu sayede bu beklentilerim doyurulmuş olur. Eğer bu beklediği kalıplarda bir şeyleri alamıyorsa karşı taraftan, işte o zaman şu başlıyor. Demek ki bana yeterince değer vermiyor, beni sevmiyor. Sevseydi, bana değer verseydi bunları yapardı. Gary Chapman 5 sevgi dili diye bir şeyden bahseder. Hatta bu konuda bir kitabı var. 5 Sevgi Dili ismiyle kitaba doğrudan ulaşabilirsiniz. Bu kitapta çok güzel anlatır. Der ki herkesin sevgiyi gösterme biçimi birbirinden farklıdır. Bu tıpkı farklı alfabelere sahip olup farklı dilleri konuşmak gibidir. 5 farklı biçimdeki sevmekten, sevgisini 5 farklı şekilde göstermekten bahseder. Eğer sizin sevginizi ve verdiğiniz değeri gösterme biçiminizle partnerinizin verdiği değeri gösterme biçimi farklıysa, yani farklı dillerden konuşuyorsanız, işte o zaman birbirinizi duyamıyor ya da duyduğunuz şeyleri anlamlandıramıyorsunuz. Yani bu iletişimde gelen o basit mesaj mantığı var ya, İletişimde mesaj karşı taraftan gelir, alınır, içeride zihinde işlenir, anlamlandırılır, o anlamdan bir yorum çıkarılır ve ona göre bir tepki verilir. Siz bilmediğiniz dilde bir mesaj aldığınız zaman O mesajı okuyup yorumlayamıyorsunuz. Dolayısıyla da değer görüp görmediğinizi anlayamıyorsunuz. Beklediğiniz dilde değeri göremediğiniz için, o mesaj beklediğiniz dilde gelmediği için de yeterince değer görmediğinizi düşünebiliyorsunuz. Biraz daha somutlaştıralım. Gary Chapman kitapta 5 farklı örnek veriyor. Ben bundan ikisi üzerinden gideceğim. Bir tanesi hediye vermek, hediye alıp vermek. Birinizin sevgi dili bu olsun. Örneğin kadının sevgi dili hediye alıp vermek olsun. Erkeğin sevgi dili ise nitelikli, kaliteli vakit geçirmek olsun. Kadın değer gördüğünü, sevildiğini kendisine hediye alındığı zaman daha çok hissediyor. Yani biri ona bir hediye aldığı zaman, "Aa evet, bu kişi beni seviyor, bu kişi bana değer veriyor" düşüncesi oluşuyor. Dolayısıyla birini sevdiğinde, birine değer gösterdiğinde ve bunu karşı tarafa anlatmak, ifade etmek istediğinde ona hediye alıyor. Yani sevgisini ve gösterdiği değeri hediye alarak ortaya koyuyor. Mesaj dili bu, hediye almak. Erkeğin ise böyle bir dili yok. Yani kadın erkeğe belki defalarca hediyeler alıyor. Buradaki mesaj, alt mesaj ne aslında? Ben sana hediye alıyorum. Evet, bunu sevgimi göstermek için yapıyorum. Sana verdiğim değeri göstermek için yapıyorum. Bir de aşağıda isteyerek ya da istemeyerek, farkında olarak ya da olmayarak bir alt metin var. O ne diyor? Sen de sevgini ve bana verdiğin değeri bana hediye alarak gösterebilirsin. Eğer sen de bana hediye alırsan ben de senin beni sevdiğini ve bana değer verdiğini anlarım. Fakat erkek de bu mesaj erkeğe ulaştıktan sonra açıldığında bu şekilde okunup algılanmıyor. Çünkü erkekte böyle bir düşünce yapısı yok. Buradaki kadın ve erkeği tamamen zihninizde somutlaşması için verdim. Kadın ve erkeğe özgü örnekler değil bunlar. Roller tamamen değişebilir. Erkek evet güzel bir hediye, hoşnut oluyor, teşekkür ediyor ama konu orada onun için kapanıyor. Erkek için gerçekten değer görmesinin, sevildiğinin hissettirilmesi için verilecek mesaj onunla keyifli, nitelikli, kaliteli bir vakit geçirilmesi. Oturup belki bir yarım saat o gün nasıl geçti bununla ilgili kaliteli bir sohbet edilmesi de olabilir. Dolayısıyla erkek de kendi sevgisini ve kadına duyduğu değeri göstermek için onunla kaliteli vakit geçirmek için zaman ayırıyor. Aslında erkek kendi dilinde sevgisini ve verdiği değeri gösteriyor, kadın da kendi dilinde. Ancak diller farklı olduğu için ve eğer taraflar birbirinin hangi dili konuştuğunu bilmiyorsa iki taraf da birbirinin bir diğerini sevdiğini, ona değer verdiğini anlamakta güçlük çekebiliyor. Ve ilişkilerdeki birçok çatışmada aslında bu farklı dilleri konuşmaktan ve birbirinin dilini bilmemekten kaynaklanıyor. Burada aslında çözüm çok basit. Karşılıklı olarak açık ve net bir iletişimle benim dilim nedir ve benim beklentilerim nelerdir sorularının cevaplarını karşıya aktarmak ve karşıdan da aynı şekilde onun dilinin ve onun beklentilerinin neler olduğunun cevabını almak. Bu yaşayarak olur mu? Olur ama zaman alır. İletişim kazalarına sebebiyet verebilir. Bazen kaş yapayım derken göz çıkabilir. Ama açık bir iletişimde bunu çok rahat şekilde zaten çözme imkanımız var. Bu karşılıklı aslında değer verilen, iki tarafın da birbirine değer verdiği fakat Bunu gösterirken zorlanıldığı ve iki taraf da sevdiği halde aynı dili konuşamamaktan kaynaklı olarak çatışmaların yaşandığı ilişki örnekleri için aslında işleri kolaylaştırıcı bir çözüm. Gary Chapman'ın önerileri ve ortaya koyduğu bu 5 sevgi dili gerçekten çok kıymetli. Bizim kültürel kodlarımızda bu işi zorlaştıran kısım açık iletişime sıcak bakmayışımız. Biz toplum olarak çok fazla açık ve doğrudan iletişim yerine kapalı ve dolaylı bir iletişimi tercih ediyoruz. İmalar, kinayeler, bazen sessiz kalmak, bazen bir davranışla kırıldığınızı, üzüldüğünüzü belli etmek. Bunlar ya sizi çözüme ulaştırmıyor ya da durduk yerde başka çatışmalar doğuruyor. Çok ılımlı, pozitif ve yumuşak bir şekilde problemi çözüp hatta problem bile olmadan konuyu açıklığa kavuşturup ihtiyacınızı elde edebilmek varken, o ihtiyaç duyduğunuz sevgi dilini alabilmek için kanalları açmak varken küserek, konuşmayarak, iletişimi zorlaştırarak başka başka problemlerin zeminini hazırlıyorsunuz genelde. Ve dolayısıyla aslında belki de hiç problem olmayacak bir ilişkinin yeni yeni minik minik nur topu gibi bir sürü problemi oluyor. Küslükler, cezalandırma, ilgiden, diyalogtan mahrum bırakma, yoksun bırakma gibi farklı yöntemler denenebiliyor. Tabii ki bunların hepsi zaten sağlıksız. Peki bunlar nereden geliyor? Bunlar yine bizim kültürel kodlarımızdan ve yetiştiriliş biçimlerimizden geliyor. İlk bağı, ilk sevgi ve güven bağını ailede anneyle, babayla ya da işte bakımımızdan sorumlu olan birinci seviyedeki kişilerle kuruyoruz. Bu insanlarla sevgi ve güven bağını ne kadar sağlıklı kuruyorsak bundan sonraki yaşantımızda da, romantik ilişkilerimizde veya da diğer sosyal ilişkilerimizde de, arkadaşlık ilişkilerimizde de bağlarımızı o kadar sağlıklı kurabiliyoruz. Ama eğer buralarda güven, kendini güvende hissetmek, değerli hissetmek, sevildiğini hissetmekle ilgili bir takım soru işaretleri yaşadıysak ya da bazı şeyler koşula bağlı kılındıysa ve bunu hissettiysek bu anlamda yeni gelen ilişkilerde de benzer şekilde aynı döngüleri yaşamaya zemini biz hazırlıyor oluyoruz aslında farkında olmadan. Ya da bunu bize yaşatacak özellikteki insanları tercih ediyoruz. Dolayısıyla ikinci sebep de bu. Birinci sebep, evet, bizim kültürel kodlarımız itibariyle açık iletişime çok fazla yatkın olmayışımız ve bekleyerek, susarak bir şeylerin anlaşılmasını beklememiz. İkincisi, ilk bağlarımızı nasıl kurduysak, ilk sevgi, güven bağlarımızı benzer bağlar kurabileceğimiz kişileri tercih etmemiz ve benzer ilişki döngülerine giriyor olmamız. Burada biz de aslında birilerini model alarak onları taklit ederek devam ediyoruz çoğu zaman. Bunlar da bizim önümüzdeki ilk ilişki örnekleri oluyor.
Kim bunlar? İşte anne babanın ilişkisi olabilir. Çocuğun 3 ebeveyni vardır derler. Birincisi anne, ikincisi baba, üçüncüsü anne ve babanın arasındaki ilişki. Dolayısıyla bu anne ve babanın arasındaki ilişki de çocuğu büyüten ve çocuğa çok fazla şey, hayat ve ilişki hakkında çok fazla mesaj veren önemli bir unsur. Dolayısıyla anne babamızın ilişkisini nasıl gözlemledik? Mükemmel bir ilişkileri de olabilir ama biz oradan ne aldık, ne hissettik? Belki ufak bir sürtüşme, bir tartışma vardı. Biz onu çocuk dünyamızda kocaman bir kriz gibi algıladık ve belki başka başka korkular yerleşti. Başka başka çıkarımlar yaptık. Bunları tabii tek tek bilmek mümkün değil. Bu anlamda kişisel çalışmak gerekiyor işin uzmanlarıyla belki. Ama tüm bunların etki ettiğini bilerek, farkında olarak ilerlemek bizim için faydalı olabilir. İlk bölümde sevdiğimiz, sevildiğimiz bir ilişkide bunu karşılıklı olarak gösterememek, görememekten yakınmak üzerine konuştuk. Burada karşılıklı olarak bir değer ve sevginin var olduğunu düşünerek konuşuyoruz. Bir diğerinde anne babadan aldığımız modelleri ilişkilere nasıl uyguladığımızı konuştuk. Tüm bu iletişim biçimlerimiz, kültürel kodlarımızın yanı sıra. Bir de konuşmanın en başında ikiye ayırmıştım. Az önce söylediklerim belki ikinci bölümün konuları biraz daha. Bir de birinci bölümün bir konusu var. O da şu: değer görmediği halde o ilişkinin içerisinde kalmaya devam etmek. Bunu o ilişkiden çıkma seçeneği olmasına rağmen sürdürmek ve burada çok fazla rastlanan şey şu: karşısındaki insana nasıl davranması gerektiğini göstermek ve onun karşıdaki insanın davranışlarını değiştirmek için insanüstü bir çaba sarf etmek. Bu ilk videoda konuştuğumuz doğduk, bir toplumun içine dahil olduk. Toplumun bizden bir takım beklentileri var kısmı vardı. İzleyenler hatırlayacaktır. Biraz oraya temas eden bir konu. Şimdi orada şöyle söylemiştik. Biz doğduktan sonra toplumun bizden bir takım beklentileri var ve ona uygun biri olmamız için biz yontuluyoruz, törpülüyoruz, törpüleniyoruz. Bazı yerlerimiz sivriltiliyor, bazı yerlerimiz dediğim gibi törpüleniyor derken biz bir şekil alıyoruz. Ama bu şekil eğer bizim otantik varlığımızla uyuşmuyorsa o zaman ızdırap çekmeye başlıyoruz. Yani toplum benden doktor olmamı istedi. Doktor oldum. İyi de ben mükemmel bir sanatçı olabilirdim. Şahane yeteneklerim vardı ve benim ruhum sanatçı. Ben sanatçı olmak istiyorum. Doktor oldum. Başarılıyım ya da başarısızım ama mutsuzum. Tıpkı bunun gibi ilişkilerde de toplumun bizden beklediği bir takım roller var. İşte yapmamızı beklediği, olmamızı beklediği. Kadının bir takım rolleri var. Toplumca belirlenmiş, var olduğu iddia edilen bir takım roller var diyelim.
Keza erkeğin aynı şekilde sahip olduğu, üstlenmesi gerektiği iddia edilen bir takım roller var. Bütün bunlar hani kadının ve erkeğin rolleri, sevgililik aşamasındaki roller, evlilik aşamasındaki roller derken toplumun dayattığı bir takım beklentiler var. Taraflardan biri bunu inkar etse, reddetse de diğeri bu kalıplar içerisinde ise doğal olarak beklentiler de bu şekilde şekilleniyor. Taraflardan bir tanesi bu anlamdaki tırnak içinde görevlerinden herhangi birini yerine getirmediği zaman bu eşim bana değer vermiyor gibi algılanabiliyor. Nedir? İşte toplumdaki genel kanı, erkek para mı kazanır mesela? Ya da kadın yemek mi yapmalıdır? Bunlar benim düşüncelerim değil. Toplumdaki çoğunlukla rastladığımız genel kanıdan bahsediyorum. Kadın yemek yapmadığında eşini sevmiyor mudur? Ya da erkek gündelik işlerde çalışıyorsa ve o gün bir iş bulup para kazanamadıysa bu eşine değer vermediği anlamına mı gelir? Bu sadece bununla mı ölçülür? Bu tarz dışsal faktörler insanların, çiftlerin üstünde baskı oluşturabiliyor. Bu diğer etmen. Bireyler ilişki içerisinde değerlerini, karşı tarafın gözündeki değerlerini bu yapıp etmeler üzerinden ölçmeye çalışabiliyorlar. Peki davranışlarla görmeyeceksek, sözcüklerle görmeyeceksek değeri neyle göreceğiz? Elbette ki davranışlarla göreceğiz. Öncelikle sözlerden ziyade belki davranışlarla göreceğiz. Ancak bunu tek bir şeye bağlamak ya da toplumun genel koyduğu bir takım kuralları kendimize kural edinerek ilişkiyi bunun etrafında şekillendirip değerlendirmek çok sağlıklı değil. Her ilişkinin kendi içinde özel iç dinamikleri, kendine ait bir dili ve iklimi olmalı. Dolayısıyla kendi ilişkinizin dinamikleri size ne söylüyorsa sizin otantik varlığınızın ve ilişkinizin o otantik varlığının, siz kendi varlığınız var, eşinizin bir varlığı var. Bir de ikinizin bir araya geldiğinizde kurduğunuz bir ilişki var ve o ilişkinin bir ruhu ve varlığı var. O ilişkinin ruhu, o ilişkinin kendine has varlığı ne söylüyor? Nasıl dinamikler üzerine oturuyor o ilişki? Ona bakmak lazım. Kriterlerinizin bunlar olması lazım ki size özgü olanın kararını rahatlıkla verebilin. Bir de değer görmeme meselesi var. Gelemedik oraya, <laughs> tekrar gelelim. Değer görememe meselesi. Gerçekten değer görmediğiniz halde bir ilişkinin içinde kalıyorsanız, işte orada bir önceki videoya tekrar döneceğim. Toplumun neler beklediği ile ilgili. Eğer demiştik topluma katılmak istiyorsunuz, oyunun bir parçası olmak, oyuna katılmak istiyorsunuz ama sizi oyuna almıyorlar. Oyuna dahil olmanız için istedikleri bazı şeyleri yapmanız gerekiyor. Bu onaylanma, takdir görme, sevilme, değer görmek için olduğunuzdan başka biri gibi davranmanız gerekiyorsa, olduğunuz halinize kabul görmüyorsanız, ne yapsanız yaranamıyorsanız ve bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyorsa ve orada hala kalıyorsanız büyük olasılıkla işte o çocukluk döneminden itibaren topluma kendini onaylatma, insanlar tarafından kabul görmek için gerekirse şekilden şekle girme, kendinden fersah fersah uzaklaşma davranışlarını sergilemek durumunda kaldıysanız ve işin daha kötü tarafı bunları benimsediyseniz bunu ilişkide de yapıyor olma ihtimaliniz var. Bunu yapıp yapmadığınıza bir bakmak faydalı olabilir. Bu konuda öz farkındalık çalışmaları yapmanız faydalı olur. Ben ilişkide gerçekten kendim istediğim için mi yapıyorum yoksa karşı tarafın sevgisini, ilgisini kazanabilmek için, onun gözüne girebilmek için aslında hiç inanmadığım, doğru bulmadığım, hatta değerlerime ters düşen şeyleri mi yapıyorum? Bunun ayrımı çok önemli. Hem öz saygı korunması için hem de sağlıklı ilişkilerin kurulup ilerletilebilmesi için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Genel çerçevede ilişkilerle ilgili durum bu. Merak ettiklerinizi ve sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.